Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harika bir promosyon koduyla birlikteyiz. Dostlar, gerçekten güzel ödüller olan promosyon kodumuz var. Hem o promosyon kodunu sizlere vereceğiz. Aynı zamanda bu promosyon kodundan çıkanları alacağız. Bir hesabıma da iki tane aldım. Bu sefer ilk defa alabildim ben de. Çoğu kişi bunu yapıyordu. Ben de ilk defa iki kere alabildim. Promosyon kodunu alacağız dostlar. İki hesaptan alacağım promosyon kodunu. Beraber açacağız. Şansları nasılmış hem onları incelemiş olacağız sizlerle. Eminim çok güzel bir video olacak dostlar. Videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olarak hem bana destek olmayı hem de böyle içeriklerden hemen haberdar olmayı unutmayın. Ve hatırlatmak istiyorum ki promosyon kodumuz süreli. Yani gördüğünüz an promosyon kodunu kullanırsanız sizler için en iyisi olur arkadaşlar diyelim ve hiç bilmeyen arkadaşlar için yine en baştan gösterelim. Şuradan tarayıcımıza FIFA Online 4 promosyon kodu yazıyoruz. Buraya giriyoruz. Arkadaşlar kodumuz biraz garip. FO4 Reis 9. Aynen bu şekilde. Kodu kullana basıyorsunuz. Ben de zaten kullandınız diyor. Yani nasıl iki kere kullandın derseniz bir hesabımda olmadı. Yani 3-4 kere kullanabilen de oluyor. Bunu girdikten sonra silip tekrar kodu kullana basıyorsunuz. Olursa oluyor arkadaşlar. Yani ben de ilk defa oldu denememe rağmen dediğim gibi siz de deneyebilirsiniz. Ödüllere bu sefer promosyon kodunun gerçekten güzel duruyor. Ödüller neler, oyunumuza geçip onu ilk hesabımızdan, ana hesabımızdan gösterelim. 91 artı E21 LS LC kartımız var. VIP 3 gün şanslı para 2 ile 20 milyonumuz var. Bir tane de 94 artı TOTY N LC LS E21 var. Bunlardan ben bu sefer iki kere aldığım için gördüğünüz gibi aynılarından birer tane daha var. Güzel bir paketler açacağız. Şuradan hepsini ala basalım. Paketlerimiz gelsin bakalım. Önce BP'leri açarak başlayalım. 2 ile 20 milyon açtım bir tane. Oo, 18 milyon verdi. Çok iyi verdi. Bir daha mı 18? Çok iyi, 36 milyon. Buradan bayağı bir parayı kırdık. 91 ile açalım. Bir tane açsın bakalım. İkisi de yürür bunun. Sizde muhtemelen, bende de o şekilde olur. E21 geldi. Birincisini yürüttük. 91'ler yürür. Dediğim gibi 92 falan çıkartmaya bakın burada. Bana 91 çıktı. İkinciyi de açtım. Bakalım bu yürüyecek mi? 92 93 çık var da. İyi koştu, çok güzel. 9 numara. Boateng geldi. 94'te herhalde. O 95'ti, çok güzel. Yükseltme oyuncusu olmuş oldu Boateng. Güzel oldu.
İki tane asıl kartım var buradan. Bilmiyorum, Boateng'den iyi bir şeyler gelsin en azından. Bakalım ne çıkartacağız. 94 açtım. Bunlar koşuyor zaten biliyorsunuz hepsi. E21 geldi. Tahmin ettiğimiz gibi. İspanyol Santrfor Morata mı? Moreno'ymuş. <laughs> 94'te 13 milyon 700. Şey daha iyiydi. Boateng daha iyiydi. Bir tane daha açtık, bakalım bundan ne gelecek. Yine E21 geldi ya. Bu sefer bek herhalde daha da kötü. Evet, sol bek. Guerrero, o da 94'te 17 milyon 300. Gerçi diğerinden iyi geldi. BP'lerden güzel çıkarttık. 36 milyon öyle aldık. Şuradan da ne çıktığını göstereyim sizlere. Boateng geldi. 95'li Guerrero 94, Moreno 94 ve Doku 91 gelmiş oldu. Yükseltme oyuncusu olarak iyi bir şeyler geldi. Hatta şuradan oyuncum varsa yükselteyim. Todibo'yu yedek yapacaktım. Bunu yükseltelim bunlarda. 91 ile bunu yükselteyim. Todibo benim yedek olarak koyacağım diye 3'e basayım dedim. 5'ten yanmıştı. Yeni oyuncu almışım yerine bir türlü geçiremedim. 94 bu sefer 5 çizgi denemeyeceğim bunu. Şöyle deniyorum. Dene bakayım. Evet, yine yandı. Bu gerçekten benim belalı oldu. Bunu artık serbest bırakacağım ya. Gerçekten geri zekalı kart bir türlü geçmedi. Neyse, şimdi ben diğer hesaba geçeyim. Ondan da ödülleri açalım bakalım oradan neler gelecek. Evet, şimdi diğer hesaba geçtim arkadaşlar. Devam edeceğiz bakalım. Buna neler çıkacak. Bu arada şeyleri gördüm. Discord'da falan çıkartanların paketlerini gördüm. Bayağı iyi bir şeyler çıkartmışlar. Biz as hesaba iki tane açmamıza rağmen iyi bir şeyler gelmedi. Bakalım buna nasıl şeyler gelecek. BP'ler varmış. Şunları toplayayım. 3.5, 2.5. Sadece şu promosyon kodu şeylerini alayım ki kalabalık yapmasınlar. Burada da bayağı iyi birikmiş. Yani bayağı fazla değil de 2-3 tane daha şeyimiz varmış. Onları da açalım bakalım. 2.20'yi açalım. 18-18 geldi diğer hesaba. 16 geldi buna. 8 geldi. Demek ki öbür hesaba VP'yi çıkartmışız. 90 açalım bir tane. Bakalım bu hesaba iyi bir şey çıkartabilecek miyiz? Derken yürüttük. LS kaleci. Kim bu? 6 milyon.
Kötü başladık ama bu hesapta 94 diye ümitliyim. Bakalım ne gelecek. 91 açtım. Aha koşturduk hem de LC. Kim bu? Alman. Sol bek mi? Breme. 94'lü 16 milyon. Boşa koşturduk. 93'lü açalım bir tane. Ne? 93 yürüttük arkadaşlar. Gerçekten mükemmel. Valbuena. 7 milyon 600. Ya ben anlamıyorum ya. Hani düşük hesap diye yedek hesap böyle, yani daha düşük reytinglere daha yüksek vermesi lazım hani. <laughs> Yakalayalım diye diğerlerini ama ya bu hesaplar yakalasın diye ama gerçekten yani kötü veriyor. Şu 94'ten önce bir tane VD açayım bakayım. Bravo verdi. Bir 94, hadi bundan bari bir şey ver ya, iyi. Bunu da yayın bir açtık ya. Stoper al işte 10 milyondur. 16 milyonluk Çeluska çıkarttık buna da. Ha bilmiyorum ya, bayağı kötü çıkarttık. Toplasan diğeriyle birlikte 6 tane açtık 93-94 üstü. En iyisi Boateng'de, o da yani şeyden çıktı, 91 artıdan çıktı. Bilmiyorum, ben bayağı şanssızdım. Umarım siz şanslı olursunuz. Bir tek şey konusunda şanslıydık. Yani as hesaba BP'ler 18-18 gelmiş oldu. O konuda şanslıydık. Diğerinde gerçekten bayağı kötü açtık. Hatta bilmiyorum yani en kötü açanlardan biri ben olabilirim. Siz de neler çıkarttığınızı yorumlara yazmayı unutmayın dostlar. Aynı zamanda videoyu beğendiyseniz, işinize yaradıysa like atmayı ve böyle bildirimlerden hemen haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlar bunu unutmuşum eklemeyi. Bunu da söylemek istedim. Birçoğunuz şu çok kadrolu ligi soruyorsunuz. Videonun sonuna koyarım artık bunu. Umarım görürsünüz. Çok kadrolu ligi soruyorsunuz. Biliyorsunuz yeni bir etkinlik, yani yeni bir oynanış türü geldi. Bununla ilgili çoğunuz bilmiyorsunuz. Hani biz de şu an aslında çözmeye çalışıyoruz. Şimdilik bildiklerimi söyleyeyim sizlere ama bununla ilgili ayrıntılı bir videoda gelecek. Kadronuzda öncelikle şuradan göstereyim. Bu benim yedek hesap biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi, dur bir şuraları geçsin. Burada şu oyuncuları görüyorsunuz. İşte Valbuena falan var, Kayer var. Bakın burada kadro dışında olan oyuncular var. Şu kadro dışında olan oyuncular şu tarafta. Bakın buradaki kadro dışı değil, burada olan oyuncular. Sadece burada olan oyuncuları kullanabiliyorsunuz bu şeyde. Hani kimlere ekleyebiliyorum, kendi oyuncumu ekleyemiyorum diyorsunuz ve unutmayın, bu eğer oraya alırsanız normal 1v1, 2v2 ve teknik direktör modlarında bu oyuncularınızı kullanamıyorsunuz. Bu çok önemli bir şey dostlar. Onun için buna dikkat etmenizi öneririm. Hani sadece kullanmadığınız oyunculardan bir takım oluşturacaksınız. Sonra kendi kendine oynuyor. Bazıları diyor ki çok uzun sürüyor. Sizin burada durmanıza gerek yok, çıkabilirsiniz. Kendi kendine oynuyor.
Şu şekilde gördüğünüz gibi buradan bu oyuncuları seçip işte atıyorum forvete buradan kimi koyalım? Valbuena'yı koyduk diyelim. İşte Kair'i koyduk şöyle. Bu ligi oluşturuyorsunuz ve giriyorsunuz. Ödüllerimizde şurada gördüğünüz gibi sarı ve mavi şeyler var. Bunların ne işe yaradığını biz de tam bilmiyoruz. BP ödüllerimizi biliyoruz. Bir lig oluyor yani. Arka planda kendi kendine oynuyor ve bunları şu ödülleri veriyor size. Dediğim gibi şu ödüllerin neye işe yaradığını şu anda bilmiyoruz. Öğrendiğimizde bununla ilgili ayrıntılı bir video çekeceğiz. Siz sadece şimdilik kadronuzu kadro dışında olan ve oynatmayacağınız oyunculardan oluşturmanız gerektiğini bilin. Yeterli ve kendisi yarışmaya katılım deyin ve arka planda oynasın arkadaşlar. Dediğim gibi bununla ilgili ayrıntılı bir video ilerleyen zamanda gelecek.